Mutfağımdaki Lezzetler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dev bir profiterolü andıran Polonya pastası Karpakya yapacağız. Hazırlanışı profiterole çok benzese de bu çok daha pratik bir tarif ve gerçekten çok lezzetli. Vakit kaybetmeden tarifine geçelim. Tarife hamuru hazırlamakla başlıyorum. Tencereye 125 gram tereyağını alıp eritiyoruz. Tereyağı eridikten sonra bir su bardağı suyu ekleyerek kaynamasını bekliyoruz. Karışımımız kaynamaya başlayınca içine bir su bardağı unumuzu ekliyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Unumuzu güzelce kavurduktan sonra altını kapatıp hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz dinlenirken kremayı yapmaya başlıyoruz. 2 su bardağından biraz fazla sütü tencereye ekliyoruz. 1 su bardağı kadar şekerimizi de ilave ediyoruz. Elenmiş olan 2 yemek kaşığı tepeleme unu ve 1 yemek kaşığı nişastayı da ekleyip karıştırıyoruz. Güzelce karıştırdıktan sonra pişirmek için ocağın altını açıyoruz. Krema kaynamaya başlayınca altını kapatıyoruz ve soğuması için kenara alıyoruz. Krema soğurken biz de dinlendirmiş olduğumuz hamurumuzun içine bir adet yumurtayı kırıp iyice yediriyoruz. Bu işlemi 3 yumurta için ayrı ayrı tekrarlıyoruz. Bu noktada 3 yumurtanın da ayrı ayrı kırılıp yedirilmesi hamurun daha iyi kabarması için önemli bir detaydır. Son olarak 1 çay kaşığı kabartma tozunu da ekledikten sonra hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Soğuyan kremamıza 1 yemek kaşığı tereyağı ve 2 paket şekerli vanilin ekleyip çırpıyoruz. Yağlı kağıt serdiğimiz kelepçeli kalıbımıza hamurun yarısını koyup iyice yayıyoruz. Başka kalıplar da kullanabilirsiniz. Önemli olan hamuru ince bir şekilde yaymak. Önceden ısıtılmış 170 derece fırında kontrollü bir şekilde hamurumuzu pişiriyoruz. İlk hamurum yaklaşık yarım saat pişti. Üzeri ve altı iyice kızarana kadar pişirmeniz önemli. Hamurun diğer yarısını da yine aynı kalıba güzelce yayıp pişiriyoruz. O da piştikten sonra pasta yapımına geçebiliriz. İlk pişirdiğimiz hamuru kabaran kısmı alta gelecek şekilde kelepçeli kalıbımıza yerleştiriyoruz. Kremanın tamamını ekleyip güzelce yayıyoruz. Bu aşamada isterseniz dilimli meyve de ekleyebilirsiniz.
Kremayı güzelce yaydıktan sonra bu sefer hamurun kabaran kısmı üste gelecek şekilde ekliyoruz ve soğuması için dolaba kaldırıyoruz. Yaklaşık 3-4 saat dolapta bekledi pastam. Şimdi üzerine pudra şekeri serpip kestikten sonra servis edebiliriz. Pudra şekeri yerine üzerine çikolata sosu da tercih edebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bu postu beğenip yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim.